Merhabalar, şimdi sizlere bu motifin yapılışını anlatacağım. Ben bu motifte beş renk kullandım. Bir de birleştirme rengimle beraber altı renk oluyor. Ben şimdi sizlere bu beş rengin nasıl yapıldığını anlatacağım. E, tığ olarak ben iki buçuk milimetre tığ kullanıyorum. Şimdi ilk rengimizle başlayalım motifimize. Ben sihirli halkayla yapmayı seviyorum ama isterseniz zincirle de yapabilirsiniz. Bir sonraki modelimde onu göstereceğim. Şimdi sihirli halkayla yapılışını göstereyim. Bakın, sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. İpimi doladım. Bu parmağıma bu şekilde doluyorum ve buradan birleştiğim yerden tutuyorum. Bu ipimi bırakmadan içinden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra üçe tamamlıyorum zincirimi. Evet. Sonra ipimin baş, tığımın başını doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde başını doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde on altı tane trabzan yapacağım. Bakın, sihirli halkanın e, en güzel yanı istediğimiz kadar bu halkayı daraltabiliyoruz. İçini doldurduktan sonra tamamen daraltabiliriz. Hemen on altı tane trabzanımı yapıyorum. Bakın, ikili trabzan bir, iki, doluyorum. bir, iki, iki, dört, altı, sekiz, on. altı tane daha yapmam gerekiyor. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. on altı oldu. Bakın, sıkıştırdım bununla. Sonra bunu arkadan e, yürüterek kaybedeceğiz bu ipi. Bakın, şuradaki zincirimin tam bu tepesine batıyorum. Bakın, zincirin ilk çektiğim zincirin tepesinden bunu çıkarttım. Başını hiç dolamadan kaydırma yöntemiyle çıkartıyorum. Sonra bir zincir çekip İpimi kesiyorum ve ilk rengimi tamamlamış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. İkinci rengime başlarken buradan başlamamayı tercih ediyorum. Bunu kapatıp daha temiz bir görüntü olması için biraz daha gerilerden başlıyorum. Mesela şuradan başlıyorum. Bakın şu şekilde doladım ipimi. Bu ucu çıkmaması için şöyle yapıyorum. Bakın üstünden doluyorum ve bunu çekiyorum. Bakın. Sonrasında toplamda üç zincirimiz oluşuyor. Şimdi bütün deliklere, yani bu on altı tane trabzanımın her birinin tepesine ikişer kez batarak tekrar ikişer, iki, ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bu zincirimi de bir olarak sayıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum ve bu da çift oluyor. Bakın. Sonra tekrar doluyorum. Arada bir zincir çekmiyorum. Tekrar bir sonraki deliğimi trabzanımın başına batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve aynı zamanda bu ipimi de içinden yürütüyorum ki kaybolsun, temiz bir görüntü oluşsun diye. Tekrar doluyorum ve bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde ikili ikili devam edeceğiz. Hepsini çift çift yaparak gideceğiz. Bakın bu arada ipimi de arada kaybettim. Sonrasında hem bana iş çıkmamış olacak temizlemek için, hem de daha kolay bir yöntem. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın şimdi ben bu ipi de içinden yürüterek onu da kaybedeceğim. Hemen hızlıca sırayı tamamlıyorum. on altıncı çiftimi de tamamladım. Birleştirme noktama geldim. Birleştirme noktamda yine bu benim ilk çektiğim zincirimin, yani tam şuraya değil de bakın şu trabzanımın hemen yanındaki oraya batıyorum ve yine kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Böylelikle ikinci sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir sonraki renge geçiyorum ben. Bakın şimdi bu sırada da yine bakın bu bıraktığım yerden değil de biraz daha geriden başlıyorum. Ee, bu sefer bu çiftlerin arasına batacağım her zaman. Bakın burada çifti görüyorsunuz, çiftleri. Bu çiftin hemen ortasına batacağım. Yine ipimi alıyorum. Başını buradan doluyorum. Tekrar bir, iki ve üç zincirim olmuş oluyor. Şimdi burada aynı e, deliği üç kez batacağız. Yine ikili trabzan. Hemen gösteriyorum. Bakın zincirimizle beraber üç oldu. Bu sefer arada bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Ee, ve bakın bir atlayıp diğerine geçiyorum. Çünkü bu ikili e, bölmemizin arasına yapacağız. Bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum. Bir, ikinciye. Yine buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum diğerine. Diğerine tekrar üçlü, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir zincir. Bunu atlıyorum bir diğerine. Bu ipimi buradan kesiyorum. Bakın bu ipi yine içinden götüreceğim ve kaybolacak. Bakın bu şekilde aralarda birer zincir ve birer delik atlayarak üçer üçer devam ediyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Burada lütfen deliklerinizi sayarak devam edin. Bir yanlışlık olmasın. on altı tane deliğimizin olması gerekiyor. Yani şu on altı tane boşluğumuzun olması gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi bir, bir tane daha yapacağım. on beş ve bitimdeki ile beraber on altı olacak.
Bakın son sonuncuyu yapacağım. Son kümemi de yaptım. Burada tekrar bir zincir çekiyorum ve aynen bu ilk başladığım yaptığım zincirin en tepesine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle tekrar gidiyorum. Burada yalnız hemen zincir çekip kesmiyorum ipimi. Buradaki boşluğa getiriyorum kaydırma yöntemiyle. Bakın bu şekilde bir de boşluğa yapıyorum. Bu şekilde buraya getirdim ipimi. Çünkü e, burada ipimi kaybetmem daha kolay olacak ve daha temiz bir görüntü olacak. Yaptığınız zaman anlayacaksınız. Bakın buradaki delikte kaldım ipimle. E, bu delikte yaparken de bunu ipimi kaybedeceğim ve daha temiz bir görüntü olacak. Evet, üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi sıra dördüncü sıramızda. Hemen ipimi alıyorum. Yine bittiğim yerden değil de biraz daha öncesinden başlıyorum ve bu sefer köşeli başlayacağım. Ben aslında şöyle sayıyorum. Onu da söyleyeyim açık açık. Ee, bir, iki, üç ve dört. Yani bu bittiğim yerden dört sayıyorum. Buraya geriye geliyorum. Buraya köşe yapacağım. Bakın yine ipimi bu şekilde doladım. Çektim. bir, iki, bu sefer üç zincir çekiyorum. Baştakiyle beraber dört zincir oluyor. Ee, ve iki kez başını doluyorum. Çünkü köşe yapacağım ben buraya. Ve ikili ikili gruplar halinde üç kez çekiyorum. Şurada göstereyim. Şurayı köşe yapacağım için burası biraz daha yüksek durması gerekiyor ki kareye çevirebileyim. Onun için üç kez çekeceğim. iki kez başını doluyorum. Batıyorum. İkili gruplar halinde bir, iki ve üç. Bakın şu an üç tane üçlü trabzanım oldu. Buraya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar iki kez doluyorum ve yine aynı deliğe batıyorum. Köşemi tamamlamak için. bir, iki kere doluyorum ve ikişer gruplar halinde üç kez çekiyorum. Tekrar iki kez doladım. İkişer gruplar halinde üç kez çektim ve köşemi oluşturmuş oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra bakın bir sonraki deliğime bu sefer ikinci ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şu ipimi de keseyim.
Bu fazlalıkları hemen elinizdeyken hallederseniz işiniz daha kolay olur. Sonradan size tekrar iş çıkmaz. Evet, buraya şimdi yine üç tane ikili trabzan yapacağım ve bundan üç grup yapacağım. Yani bir, iki ve üç. üç tane deliğime aralarda birer zincir çekerek üçlü trabzan, yani ikili üç tane trabzan yapacağım. Bakın iki oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine de üç tane yapacağım. Bakın şimdi kare olacak. Ee, bir kenarımı oluşturuyorum şu an. üç tane, üç grup ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar bir zincir çekip buraya köşe yapacağım tekrar. Bir zincirimi çektim. İki kez doluyorum ve bir sonraki deliğime köşe yapıyorum. bir, iki ve üç. İki kez doluyorum. İkili gruplar halinde üç kere de çekiyorum. İki kez doluyorum. İpimi de içeriden yürütüyorum. Bakın ikili gruplar halinde iki, iki ve iki. üç kez çekiyorum. Şimdi bakın üç oldu. Trabzanımız, üçlü trabzanımız üç tane oldu. Ve iki tane zincirimi çektim. Tekrar iki kez doluyorum. Üçlü trabzanımdan üç tane daha yapacağım. Köşemi dönmüş olacağım. Pardon. İkili trabzan, ay iki kez doluyorum, pardon. Üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bir kenarımızı yaptık. İki tane köşemiz, bir kenarımız oluştu. Şimdi tekrar üç üç grup halinde ikili trabzan yapacağım. Üçlü üçlü. Bir zincir çekiyorum. Köşelerde iki zincir çekiyoruz ama aralarda bir zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzanla devam ediyorum. Bakın üç tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi ortadan götürüyorum bakın. Sonra bir sonrakine yine ikili trabzan yapıyorum. üç tane.
Bir zincir ve bir iki, ikili trabzan grubu daha yapıyorum. Bakın şimdi tekrar köşeme geldim. Köşemde yine iki kez doluyorum. Bir, iki, üç kez çekiyorum. İki kez doluyorum. İkili gruplar halinde üç kez çekiyorum. Pardon. İkili gruplar halinde üç kez çekiyorum. Bir, iki zincir, tekrar köşemi dönüyorum. Hemen hızlıca diğer köşelerimi de yapıp dördüncü sıramı da bitireceğim. Şimdi burada birleştireceğim. Birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu ilk baştaki zincirimin en tepesine bakın. Buradaki en tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Burada yine e, ipimi burada bırakmak istiyorum. Tam ortadaki temiz bir görüntü olsun. Burada bırakmak için de kaydırma yöntemiyle ipimi oraya getiriyorum. Bakın bir yandakinden kaydırdım ve bir de tam ortadan bu şekilde kaydırıp bir zincir çekiyorum. Sonrasında ipimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde motifimiz oluşuyor. Şimdi son sıramı yapacağım. Son sıramda bu ortada bırakma sebebimi anlayacaksınız. Şimdi e, burada bıraktığım için ben buradaki köşeden başlayacağım. Bakın bunu bıraktığım köşeden değil de bir önceki köşesinden şöyle netleştireyim. Bakın. Şimdi hemen bu ortadaki deliğime batıyorum. İpimi alıyorum. Başını doluyorum. Çekiyorum. bir, iki. Şimdi burada e, bir öncekinde üç trabzan yapmıştık ama burada ikili trabzanla devam edeceğiz. Çünkü artık bu köşeyi biz yükselttik ve kare haline getirdik. Bundan sonra artık ikili trabzanla devam edeceğiz. E, birincisi zincirimiz.
İkili trabzanımı yaptım. Tekrar bir ikili trabzan yaptım. üç oldu. Yine iki zincir çekerek köşeyi dönüyorum aynı yere. Bakın. Yine ikili trabzan yapıyorum. üç tane. Bakın. üç tane burada, üç tane de burada. Arada da iki tane zincirimiz var. Bu şekilde dönüyoruz. Şimdi geriye kalan köşeye kadar olan deliklerimize yine üç ikili trabzandan üçer gruplar halinde yapıyoruz. Evet. Hızlıca köşeye geliyorum hemen. Köşede devam. Bakın arada birer zincir çekiyorum yine. Bir zincir. Bakın şimdi köşeye geldim. Şimdi bir altta üçtü. Burada grubumuz dört oldu arttığı için. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Köşeme geldim. Bu ipimi de ortadan kaybedeceğim. Yine burada ikili trabzana devam ediyorum. Bir altta üçlü yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi ikiliyle devam ediyoruz. bir, iki, ikili trabzan. bir, iki. Bakın. Gördünüz mü? Bu e, arada kayboluyor. bir, iki. Köşemi döndüm. Bir zincir. Bu şekilde beşinci sıramızı da tamamlıyoruz. İpimi kesiyorum. Yeterince geçtim üzerinden çünkü. Burayı hızlı yapıyorum. Çünkü daha önceki sıralarda anlattım diye. Bir zincir, ikili trabzanlı üç grup yapıyorum. Üçlü, üçlü bir grup yapıyorum yani. Tekrar köşeye geldim. Bir zincir, ikili trabzan yine üç tane.
Bakın, sonra iki zincir çekiyorum. Tekrar köşemi dönüyorum aynı yerden. üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir zincir ve diğer grubuma geçiyorum. İkili trabzan üç tane yapıyorum. Evet, sona geldim. Bir zincirimi çekiyorum. Yine bu ilk başlangıç zincirimin en tepesine batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Yine kaydırma yöntemiyle ipimin ortada kalmasını sağlıyorum ve kesiyorum. Evet, motifimizi tamamlamış olduk. Bakın şu şekilde tamamlamış olduk. Böyle renklerimizi bu şekilde e, harmanlayarak, yani kimisini önce e, kimisi mesela maviler var, pembeler var. İplerin yerlerini değiştirerek, değiştire değiştire bu şekilde e, motifler yapıyoruz ve bu motifleri sonrasında birleştireceğiz. Birleştirme yöntemini de göstereceğim. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Ee, en son başka bir renkle de birleştirme yöntemini yapacağız ve, ve toplamda altı renkle tamamlamış olacağız. Görüşmek üzere.